Oyun camiasına herkese merhaba, ben Semih.
Ben Mustafa.
Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Hemen hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. yüz altmış dört abone olduk.
Yo.
Ee, on dokuz bin görüntülenmemiz oldu. Herkese teşekkür ediyoruz. Ee, C D, C D K Spot sponsorumuz oldu.
yirmi bin izlenme.
Hemen açıklamak istiyorum. C D K Spot oyunların e, C D K'lerini satıyor. Daha ucuza geliyor. Mesela Minecraft altmış lirayken e, on dokuz dolar gösteriyor.
kırk liraya satıyor, yirmi liraya satıyor.
Yani kırk lira. Steam, Origin, Battle nokta net, Uplay'deki oyunları satıyor. C D K yani daha ucuza geliyor.
Bizim de sponsorumuz arkadaşlar. Ona da teşekkür ederiz.
Sponsorum teşekkürler. Ee, Cami Abdest'in kanalını açtım. Müfessire istekler geliyormuş. Müfessire değil, bana gelecek. Sevgili alt yazıyor burada.
Aa ben aynen bana söylemeyin arkadaşlar tasarım yapar mısınız?
Ben yaparım tasarımları.
Ben anlamam, daha oyunda anlamıyorum. Siz bana diyorsunuz tasarım yapın.
Evet. E, hemen sonra Oyun Camiası'nın e, Facebook sayfasını açtık. Facebook sayfasıyla daha şey Lace ilgileniyor. Evet.
Evet, Less offline, bayağı offline.
Şu an hiçbir şey yok. Başlayacağız. Evet.
Evet, o, orada bir on kişi falan olursa artık başlarız. Ee, sponsorumuz dedik, Dağlar Sims'e devam edecek. Şu bu duyuruyu onuncu kez çekişimiz oldu Semih yüzünden. Semih çekiyor.
Yok, bir şey yok.
Ee, şu an e, Dağlar Sims'e devam edecek, yeni bir seri istiyorum ondan.
Evet.
Ee, ben Survivor serimiz devam edecek. Konuklarımız gelince bir hatalar çıkıyor. Konuklarımıza yazık oluyor. Ee, Aether, onu da söylesen.
Eğitim finalini yaptık çünkü benim bilgisayarım kasıyor ve ben dayanamıyorum artık. Sevmediğim bir mod paketi.
End'e gittik. End'e gittik yani öyle şey iç içeriğine girmiyorum.
Yani
End'e gittik, bitirdik. Başka Hexxit'a devam edeceğim. Gole'ye devam edeceğim. The Wolf Among Us final gelecek galiba.
ee, Warner, Warner Bros'a teşekkür ediyoruz.
Lego'da bayağı sürecek.
Lego'nun yapımcısı.
O kim derse hemen Semih söyle.
Lego'nun yapımcısı. Ee, Lego Hobbit'in onuncu ve dokuzuncu bölümlerinde mikrofon takmayı unutan insan yanımda.
Aynen bütün Lego şeyleri yap. Aynen arkadaşlar, salakça ben böyle şarkı falan dinliyordum. Her şeyi çıkarttım. Sıkıldım, bölüm çekimini anlam dedim. Mikrofon takmamışım.
Evet, bundan sonraki videolarda öyle bir şey olmayacak.
Ama çok güzel bölümdü ya.
Evet. Bir dahaki
Survivor, e, premium'umuzu aldık bu arada. altmış liraya.
Onu Mustafa dedi.
altmış lira.
Benimki de S G altı şu an.
Ben mi yazdım Mustafa dedi. Son S G Gold. Ee, bu aralar Survival Games videoları atmaya çalışacağız. Mini Games atmaya çalışacağız. Hatta şu an atabilir, atıyoruz. altmıştır belki.
Evet ve e, S G Grafik'ten unutan Pike Desing'ten Emir'e teşekkür ediyoruz. Onlar bizi desteklediler. Sağ olsunlar.
Ne, ne yapsa mesela küçük bir kanalken bize bayağı yardım ettiler.
Ve Camia Destek kanalına abone olmayı unutmayın.
Şu anda küçük bir kanalız ama.
Ben de abone olayım. Kötü.
Evet, oraya ben ilgilenmeyeceğim. Bir de haftada at, atar artık bir tane şey shift art.
Speed Art, ben şu elimde vardı Speed Art. Müziği telif hakkı sildim. Evet.
E, tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bir şey yok. Bitiriyoruz. Bir dahaki duyurularda görüşmemek üzere.
Bölümü bitirelim.
Hoşça kalın.
Duyuru olmayacak çünkü kanalımıza yakışmıyor.
Evet. Camia Desin kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır. Bitmedi. Duyuru bit.